Selamun Aleyküm. Sayın Cumhurbaşkanım, iki bin yirmi üç Ekim ayında yapılacak olan AK Parti Olağanüstü Kongresi'nin öncelikle partimize, büyük bir aile olan AK Parti ailesine, milletimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Bu süreçte özellikle iki bin yirmi üç yılının gerek milletvekilliği seçimine gerek Cumhurbaşkanlığı seçimini o sürece götüren, hazırlayan, mevcutta olan M Y K ve M K Y K'daki Sayın Genel Başkan Yardımcılarımıza da ayrı ayrı teşekkürleri bir borç bilirim. iki bin yirmi üç Ekim ayında yapılacak M Y K ve M K Y K olağanüstü kongrede de göreve gelecek olan değerli milletvekillerime, değerli büyüklerime de seçildikleri görevlerde Cenab-ı Allah yar ve yardımcıları olsun, başarılar diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, iki bin yirmi dört Mart ayında yapılacak yerel seçimlerde Emir Sultan Hazretlerinin hizmet ettiği, Üftade Hazretlerinin hizmet ettiği Şehit Padişah birinci Murat Hüdaverdigar Han, ikinci Murat'ın hizmet edip göçüp gittiği Bursa'da bir ananın ey oğlum vakıf toprağı abdestsiz gezmediği bu vatan yurdunda Ulu Ulu Çınar'ın dalı olan Bursa'da iki bin yirmi dört Mart ayı seçimlerinde Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayı adayı olarak bir hizmete talibim. Makosenlerimi giydim, göreve hazırım. Sayın Cumhurbaşkanım, Bursa'da dost acı söyler, gerçek dost doğruyu söyler. Babında takdir ve tensip ve affınıza sığınarak adamın bol olduğu yerde ama adamların olmadığı yerde siyaseti, Bursa siyasetini bu kısır döngüye getiren, Bursa siyasetini bu hale getiren isimleri de tek tek takdirinize bırakıyorum. Eğer adam bolluğu olan, adamın çok olduğu Siyaset kulvarında iş Deniz Üzülmez'e kadar Büyükşehir Belediyesi ingirdeniyorsa, aşağı çekiliyorsa bu Bursa siyasetini bu hale getiren mevcuttakilerin ayıbıdır, ayıbıdır. Allah onları bildiği gibi yapsın. Rabbim olan Allah'ım. Duama amin deyin. Sayın Cumhurbaşkanım siz de deyin. Recep Tayyip Erdoğan'ı bu ve bunun gibilerden, Bursa'dakilerden korusun, kollasın. Cumhur İttifakı'na sonsuz destek veren Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nı ve Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerini de Bursa'da bu siyaseti bu hale getirenlerden korusun, kollasın. Kovulmuş şeytanın şerrinden Bursa'da kısır döngüde siyaseti bu araya, bu duruma getiren iki bin on bir sonrasına kadar bu duruma getiren bütün siyasi erki de Rabbim olan Allah'ım Recep Tayyip Erdoğan'ın, Devlet Bahçeli'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerinden de uzak tutsun. Amin. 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 Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı'nın en büyük ortağı Sayın Devlet Bahçeli. Ben Deniz Üzülmez, yirmi sekizinci dönem AK Parti Bursa birinci bölgeden milletvekili aday adayı oldum. Rabbime hamdolsun. A F A'da paramı yatırdım. Kaydımı da AK Parti Genel Merkez'de online'dan yaptılar. Ve bugün bir yerel seçim var. Sayın Cumhurbaşkanım, ben seçim bölgemde AK Parti yirmi sekizinci dönem milletvekilliği sürecinde ben kendi bölgemde her mahalleye, her ilçeme gittiğimde dost sohbetlerinde, cami şadırvanlarında, burası çok önemli Sayın Cumhurbaşkanım, bu bir vebaldir. Bu bir vebaldir Sayın Devlet Bahçeli. Bu bir vebaldir AK Parti M Y K ve M K Y K. Bugün görevde olan değerli büyüklerim. Bu bir vebaldir. Ümmetin bana yüklemiş olduğu vebali ben de sizlerin Rabbimin huzurunda, meleklerin huzurunda, kainattaki bizi izleyenlerin huzurunda sizlerin omuzlarına yüklüyorum. Ben gittiğim yerlerde yerel seçim sürecinden konuşmuyorum. Genel seçimlerde aday adayı olduğum yirmi sekiz dönem Bursa AK Parti birinci bölgede bana gittiğim yerlerde dost sohbetlerinde kardeşim dediğim, abim bildiğim, cemaline kurban olduğum, gerçek dostum dediğim değerli abim Ali Nur Aktaş'la ilgili internet sitelerinde, haber sitelerinde, Facebook'ta, Twitter'da, Instagram'da hakkında çıkan iddialarla ilgili bana soruyorlardı. Ben de kardeşim Ali Nur Aktaş olduğunu, onun adına bir cevap veremeyeceğimi en üst perdeden dost sohbetlerinde söylediğim halde ben bu süreçte Ağustos ayının yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört yani iki bin yirmi üç Ağustos'unda da Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, aday adayı olarak, aday adayı olarak sahaya indiğimde de dost sohbetlerinde İnegöl'e gittiğimizde, altını çiziyorum kalın kalemle, İnegöl'e gittiğimizde, Kestel'e, Gürsu'ya gittiğimizde, Yıldırım ilçeye geldiğimizde, Osman Gazi Nilüfer'e, Mudanya'ya gittiğimizde, Gemlik'e gittiğimizde, Orhan Gazi İznik'e, Yenişehir, Karaman, Kemalpaşa, Karacabey, Kestel, Orhaneli, Büyük Orhan, Harmancık'a gittiğimizde, Yenişehir'e gittiğimizde, İznik'e gittiğimizde Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, bu bir vebaldir. Kardeşim Ali Nur Aktaş'la ilgili her gittiğim yerde tıpkı genel seçimlerde olduğu gibi hakkında CİMER diyorlar. CİMER, CİMER neyse CİMER. Yani herhalde İletişim Başkanlığı'nı ilgilendiriyor. Ben ilgilenmiyorum. Kardeşim Ali Nur Aktaş'la ilgili CİMER'e hakkında yapılan şikayetlerle ilgili veya hakkında gelişen süreçle ilgili bana kardeşim Ali Nur Aktaş'la ilgili sorular sordular. Allah da biliyor. Vebal altına girmek istemem. Kimseyi töhmet altında bırakmak istemem. Kardeşim Ali Nur Aktaş, buradan sana sesleniyorum. Sayın Ulaş Akan, kulaklarını tıkama, bu vebal senin de boynundadır. Sayın İçişleri Bakanım Ali Yerlikaya, Sayın İçişleri Bakanı Yardımcım Bülent Turan abim, Sayın Münir Karaloğlu abim, bu vebal sizleri de ilgilendiriyor. Ali Nur Aktaş'la ilgili kardeşim, can kardeşim, öz kardeşim, benim abim Ali Nur Aktaş'la ilgili parti büyüğüm, rakibim demiyorum, o bana rakip olamaz, biz bir aileyiz. Benim rakibim İyi Parti, benim rakibim Cumhuriyet Halk Partisi, benim rakibim Ahmet Davutoğlu'nun partisi, benim rakibim Ali, Ali Babacan'ın partisi, benim partim, benim rakibim partisi olan Refah Partisi, benim rakibim Temel Karamanlıoğlu, benim rafik, ra, rakibim sahada hiçbir S M S oku-, okunmayan Gültekin Uysal'ın partisidir. Ali Nur Aktaş benim rakibim değildir. Benim dava arkadaşımdır. Biz büyük aileyiz. Ama Ali Nur Aktaş kardeşim hakkında CİMER'e yapılan şikayetin ayrıntılarını Ali Nur Aktaş, değerli başkanım, değerli abim hakkında yapılan iddialarla ilgili, yapılan şikayetlerle ilgili, yazılan yazılarla ilgili, bakın ben gazetelerin isimlerini de veririm ama onların reklamını yaptırmak istemiyorum. Yani onunla ilgili Sayın Ali Nur Aktaş, değerli büyüğüm, değerli abim, can abim benim, ciğer abim benim. Sen beni mahkemelere versen de sen benim dua kardeşimsin. Annem Gülçin Üzülmez. Buradan onu da ellerinden öpüyorum Ankara'dan.
Her beş vakit namazına bize dua kardeşi yaptığı Ali Nur Aktaş. Değerli abim, hakkında CİMER'e yapılan ihbar iki bin yirmi bir yılı, bak bunu da bana not ettirdiler. Günahınız vebaliniz boynuma olsun ey ümmeti Muhammed. Hakkınızda yapılan iddian, iddianın yani şikayetin gerekçelerini, hakkınızda yapılan iddianın e, bilgi kirliliği yarattığı için ben rahatsız olduğum için vicdanen bunu sen Ali Nur Aktaş kardeşim, canını yerim senin be adamsın. Başta Recep Tayyip Erdoğan'a, sonra M Y K'ya, M K Y K'ya, AK Parti Genel Merkezi'ne ve sonra da Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli'ye makamına ziyaret ederek CİMER'den hakkında iki bin yirmi bir diye not etmişler. Şimdi kağıda baktım. Bunu da söylemek zorundayım. Bana öyle dediler. Vebal verdiler. Bu iddianameyle ilgili, bu iki bin yirmi bir yılında yirmi e, CİMER'e yapılan şikayetle ilgili ve hakkında yazılan, hakkında yazılan sosyal medyada, internet gazetelerinde yazılan süreçlerle ilgili, yapılan haberlerle ilgili Bursa kamuoyunu öncelikle ilgilendiği bu süreci Sayın Cumhurbaşkanımıza, M H P Genel Başkanımıza kendin anlatırsan hem onlar rahat eder hem ümmeti Muhammed Bursa'daki AK Parti'ye dahili ve harici, partili ya da partisiz gönül vermiş insanlar bir nebze beni zan altında bırakmazlar, vebal altında bırakmazlar. Ben de bu vebali almamış oldum. Buradan tekrar Ali Nur Aktaş kardeşim, canım kardeşim, biz aileyiz. Sen benim rakibim değilsin. Sen benim abimsin, büyüğümsün. Anlatabildim ama Ali Nur Aktaş'ınla beraber CİMER'le ilgili, bakın CİMER diyorlar, CİMER. CİMER. Bu kadar net konuşuyorum. CİMER dediler. iki bin yirmi bir dosyaymış. Şikayet olan ve gazetelerde de hakkındaki çıkan iddialarla ilgili canım abim, güzel abim, elini öptüğüm Ali Nur Aktaş'ım, bu konuyla ilgili Bursa kamuoyunu da kısa bir bilgilendirirsen, yani fatura kestiğimiz, kestiğiniz daha doğrusu Büyükşehir'den e, ne diyorlar ona, aylık alan, e, fatura kesip bedel alan gazeteci, bizim cerraha göya hizmet eden o taraftaki dostlarınız da bunu sayfalarında yayınlarlarsa ben vebal altında kalmam. Recep Tayyip Erdoğan'ın partisi vebal altında kalmaz ve Bursa'da rahata huzura erişmiş olur. Yoksa benim bu kadar adamın çok olduğu yerde Büyükşehir Belediyesi bana kadar indirgeniyorsa bu ayıp Bursa'nın ayıbı değildir. Bu ayıp Bursa AK Parti'de bugün Bursa'da siyaset yapan AK Parti camiasının ayıbıdır. Benim belediye başkan olma gibi bir hayalim, bir şeyim yok. Ben makosenlerimi giydim. Benim rakibim İyi Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Refah Partisi ve olmayan Demokrat Partisi'dir. Bir kez daha söylüyorum. Benim rakibim Ali Nur Aktaş kardeşim değildir. Büyükşehir adaylığım için. Ama adamın olmadığı, siyasetin bu derece indirgendiği, rezilliğin at başı gittiği, adam alıp satılmanın pazarlıklarının kurulduğu, saman pahasına buğdayın satıldığı bu ahir zamanda Rabbim olan Allah'ım Recep Tayyip Erdoğan'ı, Sayın Devlet Bahçeli'yi, Milliyetçi Hareket Partisi M Y K, M Y K, M Y K, M K Y K ve M H P milletvekillerini Bursa'daki AK Parti'deki bugün görev yapanların şerrinden korusun Rabbim. AK Parti'yi bu derece indirgenen, bu duruma düşüren siyasi erkin de Bursa'dakiler için konuşuyorum. Rabbim onları da bildiği gibi yapar inşallah. Ya ayıp ya, ayıp ya, ayıp ya, ayıp ya. Bir tarafta sokakta aday adayım diye geziyorum. Bana kardeşim Ali Nur Aktaş'la ilgili. Bakın bir daha söylüyorum. Ben sokaklarda geziyorum. İnegöl'de geziyorum, İnegöl'de. Ben İznik'te geziyorum, Yenişehir'de geziyorum, Orhan Gazi'de geziyorum. Kestel'de, Gürsu'da geziyorum, Yıldırım ilçede geziyorum. Bana Ali Nur Aktaş'la Büyükşehir'le ilgili aday gösterilecek mi? Hakkında bu kadar spekülasyon var diyorlar. Ya kardeşim Ali Nur Aktaş diyorum, o benim. Ben kendisine cevap hakkı doğacaktır. Sizi aydınlatacaktır. Başta Cumhurbaşkanımızı aydınlatacaktır. Devlet Bahçeli'yi aydınlatacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi M Y K, M K Y K'yı ve AK Parti M Y K, M K Y K'yı bilgi olarak ayıktıracaktır. Hakkında çıkan iddialarla ilgili, o süreçle ilgili elbet kardeşim Ali Nur Aktaş iddia makamı olan vatandaşın sözlerine bir açıklık getirecektir, sorularına. Bu beni ilgilendir, ilgilenmen, ilgilendirmeyeceğini de tekrar söyledim. Ama tabii ki insandır, şeşer beşer, vatandaştır. Hepsini sevgiyle, saygıyla selamlıyorum, seçmenimizdir. Ama merak edilen konularda da Ali Nur Aktaş'ın kendilerini aydınlatması yönündedir benim fikrimi sorarsanız. Kardeşim Ali Nur Aktaş da tereyağından kıl çeker gibi iki bin yirmi bir CİMER'e yazılan hakkındaki iddialarla ilgili Bursa haber sitelerinde, internet gazetelerinde de yer alan süreçle ilgili kamuoyunu aydınlatacaktır.
Kamuoyunu inşallah aydınlatacaktır. Ben Ali Nur Aktaş'a inanıyorum, güveniyorum. Buradan Ulaş Akan, bak sen vali olacaktın. Seçimden sonra seni vali yapacaklar. Ama bu valilik makamı eğer sana tecelli ederse bu vebal Münir Karaloğlu amcam. Seni selamlıyorum, beni biliyorsun. Ellerinden öpüyorum, bu vebal senin omuzlarında olur. Sen ilk vali kararnamesi olduğu günde ben seni aradım. Sonra Erdal Şahan var, gazeteci dostum, o aradı. Hayırlı olsun dedi. Kendimize kimse Allah'tan etmesin. Ankara'da az çok siyasi tozunu koklayamış biri olarak söylüyorum. Değerli Ali Nur Aktaş abim, canım abim, güzel abim. Ben smokinlerimi giydim. Ben makasimlerimi giydim. Savaşa hazırım ama seninle bir savaşa girmeyeceğim. Sen benim rakibim değilsin. Sen benim yol arkadaşımsın. Benim can arkadaşımsın. Benim abimsin ama CİMER'le ilgili, hakkındaki iddialarla ilgili bu bir vebaldir. Bu bir vebaldir. Nasıl ki sana Ali Nur Aktaş diye kulağına İmam Efendi doğduğunda, dünyaya geldiğinde üflediyse Ali Nur Aktaş'ı, sen de ümmeti Muhammed'e CİMER'le ilgili, hakkında çıkan iddialarla ilgili, yerel internet haber sitelerinde çıkan iddialarla ilgili canım abim benim, güzel abim, Ali Nur Aktaş abim, kardeşim Ali Nur Aktaş, bu iddialarla ilgili başta Cumhurbaşkanımızı bilgilendirmeniz farz olmuştur. Sünnettir, vaciptir, bunun önünü arkası yoktur. Bu bir vebaldir. Çünkü ben yoruldum arkadaşlar. İnegöl'de buna açıklık getirmekten yoruldum. Orhan Gazi'de, İznik'te, Yenişehir'de, Orhan Osman Gazi'de buna açıklık getirmekten yoruldum. Gına geldi. Ali Nur Aktaş, buradan söylüyorum, benim kardeşimdir. Din kardeşimdir. Yol kardeşimdir. Ümmet kardeşimdir. Ali Nur Aktaş benim dava arkadaşımdır. Rakibim de değildir. Ama CİMER'le ilgili ve internet haber sitelerinde hakkında yazılan yazılarla ilgili kamuoyunu kendi ağzından başta Cumhurbaşkanımız, Reis-i Cumhur'u bilgilendirmek bir vebaldir, bilgilendirmelidir. Sonra Devlet Bahçeli'yi bilgilendirmelidir ki Devlet Bahçeli bunu bilgi sahibi olması lazımdır. Eğer bunun M H P, Bursa teşkilatları Devlet Bey'den de gizliyorlarsa, bu halkın benim kulağıma kadar getirdiklerine duymamazlıktan geliyorlarsa o da onların kendi sorunudur. Bu onların üstünde de bir vebaldir. Buradan söylüyorum yani. Ama kimse beni Ali Nur Aktaş ağabeyimle karşı karşıya getiremez. Ali Nur Aktaş'la ben rakip değilim. Benim can dostumdur, abimdir.
Allah ona da çıktığı yolda muvaffak etsin. Oğlunu da önümüzdeki haftalarda evlendiriyormuş. Değerli evladına ve gelin hanıma yeni alacakları bu yolda mutluluklar dilerim. Mutlulukların daim olmasını dilerim. Rabbim geçim versin. Ali Nur Aktaş abime de, değerli eşi hanımefendi Sevinç ablama da hürmetlerimi iletiyorum. Sevinç ablamın da ellerinden öpüyorum. Dualarını eksik etme Sevinç abla. Ben senin kardeşinim, dua kardeşinizim. Ali Nur Aktaş benim öz kardeşimdir. Bunu böyle belirteyim. Tekrar, tekrar Bursa siyasetini bugün bu duruma getirenleri Rabbim olan Allah'ım, sana şikayet ediyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ı, Devlet Bahçeli'yi Bursa'daki bu duruma getirenlerden, iki bin on bir yılı sonrası gelenlerden gidenlerden korusun. Amin, amin, amin. Selamun aleyküm. Herkesi selamlıyorum. Rabbim hastalarımıza da şifa versin. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. AK Parti Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Deniz Üzülmez. Aday adayı Deniz Üzülmez. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı aday adayı Deniz Üzülmez. Başın düşerse dara, Deniz Üzülmez'i ara. Düştüğün zaman dara, Faruk Çelik bakanıma arayın. Faruk Çelik ümmetin yanındadır. Halkın yanındadır. Derdini, milletin derdini kendine dert etmiştir. Ben siyaseti onun dizinin dibinde öğrendim. Urfa'da öğrendim, Ankara'da öğrendim, Bursa'da öğrendim. Rabbim ona da hayırlı ömür versin. Allah'a emanet olun.